Ne oluyor ya, ne oluyor? Selamünaleyküm. 7 Ağustos, 7 Ağustos Durna Kuru Yemiş. 7 Ağustos Aziz Mübarek Cuma akşamımız bugün. Durna Kuru Yemiş. Allah razı olsun. Ramazan, Duran ve Cemal amcamızın oğulları Durna Kuru Yemiş, Kuru Yemiş. Allah razı olsun. Kaportacı Emin Ustam, Akasya Kebap, Kebap, Akasya Kebap, Kaportacı Emin Usta, Akasya Kebap. Serhat Akgüç, Serhat Akgüç, Beytullah Özden abimiz, sevgili Beytullah Özden abimiz, Serhat Akgüç, Allah razı olsun. Kele Sütçaziye, Akasya Kebap, Rıdvan, Ahmet, Akif Volvar kardeşler, Akasya Kebap, Allah razı olsun. Buzlarını koyduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sevgili can dostlarım, Allah razı olsun hepinizden. Akasya Kebap, Nur Tavukçuluk, Kozan Tavukçuluk, iyi ki varsınız, iyi ki varsınız. Nur Tavukçuluk, Kozan Tavukçuluk, iyi ki varsınız. Serhat Akgüç, Veysel Köseler, Ayhan Arsa Ofisi'nin velayeti değerli kardeşim Ahmet Özdemir, Ahmet Özdemir, Serkan Asubayım, Sefa Atasever Asubayım, Muhammed Kocatürk Asubayım. Allah razı olsun. Nebi Kocatürk kardeşim, Allah razı olsun. İyi ki varsınız. İlker Kuyumcu, İlker Kuyumcu, Bilal Akıllı, İlker Kuyumcu, Bilal Akıllı, Beytullah Özden, Akasya Kebap, Ünüvar Eczanesi, Ünüvar Eczanesi, Zekeriya Ünüvar abimiz, Allah razı olsun. Emrullah Tekniğin sahibi Emrullah Kara, sevgili Emrullah Kara, Ekrem abinin damatı. Emrullah Tekniğin sahibi Emrullah Kara, Allah razı olsun. Emrullah Kara'nın aynı zamanda Ekrem abinin oğlu Osman Naşal, Osman Naşal. Allah razı olsun değerli kardeşim Osman Naşal. İyi ki varsınız. Buruk Bakkalı Hüseyin dayının torunu ve evlatları, iyi ki varsınız. Osmanoğlu Ticaret'in sahibi Mustafa Osmanoğlu, Mustafa Osmanoğlu. Allah razı olsun sevgili Mustafa Osmanoğlu. İyi ki varsın değerli kardeşim. İyi ki varsın. Nur Tavukçuluk, Kozan Tavukçuluk. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buzlarını koymadan asla şey yapmam, mevsim dolayısıyla hava çok sıcak. Sizlerden de bizim ricamız, biz sizden para beklemiyoruz. Bizim sizden beklediğimiz sadece ve sadece mama ve hayvanlara kırıntı. İstirham ediyorum, istirham ediyorum. Lütfen değerli arkadaşlar, Kaportacı Emin Ustam, Kaportacı Emin Ustam, İlker Kuyumcu, Veysel Köseler, Erkek kuaförü kardeşim Ramazan ve Emirhan Özdemir kardeşler, erkek kuaförü Ramazan ve Emirhan Özdemir kardeşler her zaman için yanında olmuşlardır. Bize kendi arabasıyla, maddiyatıyla, maneviyatıyla destek olmuştur değerli arkadaşlar.
Allah hepinizden razı olsun. İyi ki varsınız. İyi ki varsınız. Durna Kuru Yemiş, iyi ki varsınız. İlker Kuyumcu, Keleş Sütçaziye, Fatih Abdullah Keleş, Keleş Sütçaziye, Fatih ve Abdullah Keleş. Allah tuttuğunuz altın etsin değerli arkadaşlar. Hoşça kalın, esen kalın. Cumamız mübarek olsun. Hoşça kalın efendim. Bize desteklerinizi esirgemeyin diyoruz. Ama yine de ben söylüyorum, ben diyorum. Lütfen arkadaşlar destek olun. Bize mama gönderin lütfen. Allah'a emanet olun. Cumamız mübarek olsun.